Merhabalar, iyi günler herkese. Kombimiz Baymak Lambert. E5 arıza kodu nelerden dolayı yapabilir? Onlar hakkında bilgi vereceğiz. Fanımız hiç çalışmıyorsa ondan dolayı kaynaklı yapabilir. Bazı cihazlarda şurada kablo grubu var. Kablo grubundan yanma yapıyor. Kalorifer sensörü olabilir. Ve içeride bulunan şurada ısı algılayıcı sensörümüz, şu parçamız ondan kaynaklı yapabiliyor. Biz kalorifer sensörümüzü değiştirdik. Şimdi testini yapıyoruz. Kombimiz arada bir, devamlı olmasa da arada bir E5 arıza kodunu veriyordu. Kaloriferde çalışırken cihazımız E5 vermiyor. Sıcak suyu açtığımız zaman E5 arızasına geçiyor. Genel olarak ısı algılayıcı sensörden soketin bağlı olduğu yeşil soket, yeşil kablolu şu parçamız ondan kaynaklı yapar. Kalorifer sensörümüz ya da kablosunda yanık olabiliyor. İlk etapta görsel olarak fanı kontrol edebiliyoruz zaten çalışıp çalışmadığını. Ve son aşama olarak bazı durumlarda kartın fan rölesi arızalı olabiliyor. Fanı çalıştırmıyor. Ondan kaynaklı olabiliyor. Herkesin bilgisine. İyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.